Cümbür Cemaat devam ediyor efendim yeni etabımızla. Ve buradaki bu koltuğu bir kaldırsınlar.
İyi ki doğdun Zuhal, iyi ki doğdun Zuhal, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zuhal. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zuhal.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Vallahi yine şaşırttınız beni. Ay çok teşekkür ederim. Evet, bugün benim doğum günüm. Hayırlısıyla 30'uma bastım efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki varsınız. Ne yapayım? Notumuz varmış efendim sevgili ekip arkadaşlarıma. Çok teşekkür ederim. Unutmamışlar. Sunucuların en tatlısı ve en neşelisi. Happy B-Day. Hey iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi ki varsınız. Ay çok teşekkür ederim. Bir dilek tutayım. Efendim herkese Allah'tan sağlık, güzellik, mutluluk diliyorum. Kendimiz için de bol reytingler olsun inşallah. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Keseyim mi? Keseyim mi? Efendim, ay Cümbür Cemaat devam ediyormuş. Ben pastamı kesemedim daha. Keseyim, dur pastamı keseyim. Gülleri de keseceğim ama çok teşekkür ediyorum tekrar. Sağ olun. Ay inanmıyorum. Bu bana yapılır mı? Sürprize bak. Ay hoş geldiniz. Korktu. Bu da benim bir tanem. Ah kızım hoş geldiniz. Korktu müzikten. Aa canım bu da benim Lina'm. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Aa! Hoş geldiniz. Lina hoş geldin. Tamam paydos, ben daha çalışamam. Devam edemem. Ay çok teşekkür ederim canım benim. Hoş geldin. Hoş geldin. Kızım. Bak çok güzel. Kızım. Çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. O benim bir tane. Bay bay.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz oldu bana. Hakikaten yani dünyanın en güzel hediyesi. Allah herkesin evladını onlara bağışlasın. Hepsinin bahtını, şansını güzel yapsın. Bu arada ilk kez Lina Hanım kameralar karşısına çıkıyor. Bugüne kadar kimse pek yüzünü görmemişti. Böylece bir ilki yaşadık. Çok teşekkür ediyorum ekip arkadaşlarıma. Sevgili Korhan eşime, anneciğime. İyi ki varsınız. İyi ki beni doğurmuşsun anneciğim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok büyük sürpriz oldu. Ay herkesler ağlıyor. Ben şimdi nasıl sunmaya devam? Kızım, anayım ben, ana. Kızımı getirin, yavrumdan ayırmayın beni. Şu köşede otursun ne olur. <laughs> Peki Cümbür Cemaat devam ediyor efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.